Ekranların sevilen simalarından ilahiyatçı yazar Profesör Doktor Mustafa Karataş, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz'un daveti üzerine ekranlarda milyonlara ulaşan Muhabbet Kapısı programını Çilimli halkına icra etti.
Buranın neyi meşhur? Dediler ki sepeti. Başka meşhur bir alim, meşhur bir yazar, çizer burada var mı? Salonda çıt yok.
Çilimli'de kapalı spor salonunda gerçekleştirilen etkinliğe Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, Çilimli Kaymakamı Furkan Alpay, ilçe protokolü ve vatandaşlar katıldı. Üç dönemlik belediye başkanlığı kariyerinde hayata geçirdiği yeniliklerle bambaşka bir Çilimli inşa eden Başkan Yavuz'un icraatları Profesör Doktor Karataş'ın da beğenisini kazandı. Başkan Muhsin Yavuz, 3 dönem boyunca Çilimli siyah pirincinin coğrafi işaretini alarak Çilimli markasına dönüştürmesi, kentsel dönüşüm sayesinde Çilimli'yi baştan başa inşa etmesi, kazandırdığı millet bahçesiyle Çilimli'yi cazibe merkezi haline getirmesiyle adını Çilimli'nin efsane başkanı olarak yazdırdı. Muhsin Yavuz bunların yanı sıra kapısını çalan herkesin gece gündüz demeden geri çevirmeyip şahsi imkanlarıyla dertlerini çözerek Çilimli halkının gönlünde taht kurdu. Çilimli halkı arasında kamuoyuna yansımasa da özel aracıyla hasta vatandaşları büyük şehirlerdeki hastanelere götürüp tedavisini takip ettiği, maddi durumu düşük olanlara şahsi kazancından destek olduğu, evlenemeyen gençlere yardımcı olduğu dillerden dile konuşulan Başkan Yavuz, tüm bunları ne yaptıysak Allah için yaptık, vatanımızı milletimizi sevdiğimiz için yaptık ifadeleriyle özetledi. Programın açılış konuşmasını yapan Başkan Yavuz şunları söyledi.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu akşam kıymetli sanatçılarımız, sevgili hocamız, birbirinden değerli konuklar var. Ben fazla vaktinizi almayacağım. Tabii ki Allah razı olsun. Ben 15 yıl onurla sizlere hizmet etmenin gururunu yaşıyorum şu anda. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadınız. Allah sizden razı olsun. Desteklerinizi de hiçbir zaman eksik etmediniz. Tabii ki bundan sonra siyaset yapacağız. Kısa bir virgül koyacağız. Allah bize hizmet etme noktasında hayırlı kapılar nasip eylesin inşallah. Bu konuda müsterihim. Sizlerden Allah razı olsun. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Samimiyetle, iyi niyetle bugüne kadar mücadelemizi verdik. Şunu bilin ki hatamız olabilir, eksiğimiz olabilir. Ama asla ve asla yanlışı yapmadık. Bilerek. Kırdığımız olabilir.
Belki darılanlarınız da olmuştur. Ama Allah şahittir ki asla ve asla bilerek kimseyi ne kırdık ne döktük. Biz imkanlarımızın doğrultusunda mücadelelerle, arkadaşlarımızla birlikte bu ilçeye hizmet etmek istedik. Allah nasip eyledi, 15 yıl boyunca hizmet ettik. Birçok şey yaptık. Birazdan onların bir kısmının görüntüsü, videosu sizlere sunulacak, göreceksiniz. İnşallah bundan sonra yapılacak olan birkaç projeyi de bu yıl onaylattık. Ve bunlar da inşallah bu yaz itibariyle başlayacak. Sizlerin teveccühüyle, sizlerin tercihiyle seçilecek yeni başkan arkadaşımızın inşallah bu projeleri devam ettireceğini düşünüyorum. Tabii ki ben de bu süreçleri yakından takip edeceğim. Ve elimden gelen desteği teveccüh olduğu takdirde hep göstereceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Özellikle burada şunları da ifade edip sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Bu süreçte Allah razı olsun, başta eşim olmak üzere, çocuklarım olmak üzere bana müsamaha gösterdiler. Gece gündüz, hafta sonu, hafta sonları özel bir yere gidemedik, gelemedik. Allah razı olsun onlardan da. Çok şükür, hamdolsun. Tekrar hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah bundan sonra yine hakkımızda hayırlı olanı bizlere nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum.
Belediye başkanlığı süresince Çilimli ilçesini adeta bir il potansiyeline yükselten Başkan Yavuz'un sayısız eserlerinin yanı sıra öne çıkan siyah pirinç, Millet Bahçesi ve adeta Çilimli'nin sıfırdan inşa edildiği kentsel dönüşüm konularını yerinde gözlemleyen Profesör Doktor Karataş, Başkan Yavuz'un yürüttüğü başarılı çalışmalara atıfta bulunarak şunları söyledi.
Karamürsel'de sordum. Buranın neyi meşhur? Dediler ki sepeti. Başka meşhur bir alim, meşhur bir yazar, çizer burada var mı? Salonda çıt yok. 1000 kişi vardı belki. Bir kişi demedi. Bilmiyoruz. Ama dedim burada bir Mustafa Yazgan var. Tanıyan var mı? Hiç kimse tanımıyor. Mustafa Yazgan bizim çocukluğumuzda şuur aldığımız, okuduğumuz Necip Fazıl'ın en yakın arkadaşı, büyük bir yazar.
Edip bir insan. Biz onların yazılarıyla büyüdük ama kimse tanımıyor. Şimdi ben gittiğim yerde soruyorum. Buranın meşhur hocası kim? Meşhur edibi kim? Mütefekkiri kim? Burada hayır sahibi kim var? Bunları merak etmemiz lazım. Allah dostları elbette yaşadı ama onlar Allah dostu olmak için mücadele ettiler, çok güzel yaşadılar, hizmet ettiler, fikir ürettiler, yol gösterdiler, ışık oldular. Bugün de var biliyor musunuz öyle insanlar? Nerede var? Dağ başlarında aramayın. Yerin altında aramayın. Aramızda var, aramızda.
Öte yandan Başkan Yavuz'un Çilimli halkının her ihtiyacına gece gündüz demeden koştuğu bilinirken Karataş konuyu şu sözlerle değerlendirdi.
Kim yetimler için, fakirler için, fukara için, düşkünler için, vatan için, millet için gece gündüz koşturuyorsa bilin ki o Allah dostudur. Allah dostlarını aramızda arayalım.